Ayşegül annesiyle çikolatalı pasta yapıyordu.
Hikaye
Afiyetle yiyordu. Ayşe dondurma yiyormuş.
çikolatalı pastadan sonra dondurma yemek istemiş ve
Sonra parkta birlikte oyun oynamışlar.
Parktan gelince annesiyle babasıyla tatile gitmişler.
peki
Gitmek istemişler.
tatile gitmek istemişler.
Annesiyle babasıyla alışveriş merkezine gidip kıyafet bakmışlar.
Sizin anlattıklarınıza göre Ayşegül annesiyle birlikte çikolatalı pasta yaptıktan sonra bir de üstüne dondurma yemiş. Sonra da arkadaşlarıyla parkta oynamış. Eve geldiğinde de annesiyle ben tatile çıkmak istiyorum demiş. Bunun üzerine tatil hazırlığı için alışveriş merkezine gidip alışveriş merkezinde yuvarlak içine alalım. Ne yapmışlar? Tatil için alışveriş yapmışlar. Tamam. Bu şekilde kendiniz yeni hikayeler oluşturacaksınız. Tamam mı? Bu resimlerden daha sonra hikayeler oluşturacaksınız.